Ve Tuğberk Çitilci karşımızda GCM'den. Hemen Tuğberk'e merhaba diyerek sözü bırakıyorum günün hikayesi için.
Aslanım iyi akşamlar. Güne pozitif tarafta Çin'den beklentilerden iyi gerçekleşen PMI verisiyle başladık. Hatırlayacağımız üzere PMI verisinde 50 referans seviye, 50'nin üzerinde ekonomik gidişata ilişkin pozitif beklenti, 50'nin altında ekonomik gidişata ilişkin olumsuz bir beklenti hakim oluyor. Çin tarafındaki bu PMI verisinin desteklemesine bağlı olarak petrol fiyatlarına pozitif yansıma oldu. Bu da genel anlamda risk iştahının göreceli olarak bir miktar artmasına sebebiyet verdi. Tabii petrol fiyatlarında Rusya Enerji Bakanı Novak'ın açıklamasına bağlı olarak 17 Kasım'da ve 30 Kasım'daki resmi OPEC toplantısına kadar beklenti taze olacağından dolayı fiyatların pozitif yönde desteklemeli beraber bilir. Buna bağlı olarak da fiyatlama tarafında yukarı yönlü hareketlerin gerçekleşmesine bağlı olarak Brent petrol ve WTI petrol fiyatında 50 referans seviye olmaya devam ediyor. Peki Fed'in beklentisiyle beraber ilave olarak piyasa neyi takip ediyor? ABD başkanlık seçimleri. Fed'in algısında herhangi bir değişiklik bulunmuyor. Kasım ayı toplantısını pas geçirerek Aralık ayı toplantısında olası 25 baz puanlık bir faiz arttırımı fiyatlanmaya devam ediyor. Tabii bu noktada Trump'la Clinton arasındaki oy farkının 2.9 seviyesine inmesi ve Clinton'a soruşturma açılabileceğine ilişkin spekülasyon ve buna bağlı olarak da enformasyon kirliliği altın fiyatlarını pozitif desteklerken dolar endeksinde aşağı yönlü harekete sebebiyet veriyor. Yurt içi gündeme baktığımız zaman da genel paralel olarak dolar endeksi fiyatlamaları Türk lirasında etkin olurken jeopolitik risklerimize bağlı olarak askeri önlemlere ilişkin açıklamalar bizi yurt dışı endekslerden bir miktar daha negatif olarak ayrıştırmaya başladı. Tabii bu noktada jeopolitik riskler daha önce de vardı. Tabii bu noktadaki algının nasıl değişeceğinde gelen açıklamalar önemli olacak. Varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da ise Borsa İstanbul 100 endeksinde fiyatlama yatay bantta devam ediyor. 0.50 veyahut da %1'e yakın hareketler önemli olarak atfediliyor fakat bu bant sıkışıklığından dolayı kaynaklanıyor. Kısa dönemli trend algısının değişimi için 80.500 seviyesi önemli olmaya devam ediyor. Türk lirası tarafına baktığımız zaman da ise 3.1065 seviyesi üzerinde değersizleşme hareketinin devam etmesi kuvvetle muhtemel ve değerli metal altına baktığımız zaman da ise Clinton'ın soruşturmasına ilişkin spekülasyonlara bağlı olarak eğer 4 saatlik kapanışlarla 1287 seviyesi üzerinde kalıcılık sağlanabilirse 1295 ve 1302 direnç seviyeleri test edilebilir diye düşünüyoruz.
Ve çok teşekkür ediyoruz Tuğberk Çitilci'ye, uğurladık kendisini GCM'ye.